Selamun aleyküm. Günaydın. Hello. Rojbaş. Serseva serçav. Herhalde tüm dillerle selamladık herhalde. Şey gibi oldu. Uluslararası Cumhurbaşkanı gibi oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Ne yapacağız? Hayvanları göstereceğiz. Bayağıdır video atmıyorduk. Siz de bekliyordunuz. Lafı uzatmayalım. Vayandotlardan mı başlayalım? Taylerden başlayalım hayvanları göstermeye. Şimdi değerli kirvelerim, burada Siyam taylerimiz var biliyorsunuz. Abi bu da elimi çok kekiyor. Şimdi buna şunu verek ya. Burada taylerimiz. <clears throat> Bunların yavrularını da aldık. Büyütebilirsek çok güzel olacak. Şu suyu da dökek abi. Niye dökeyim abi bu suyu? Hem sulamış olacağım hem de bu pislenmiş. Şöyle maşallah maşallah. Yiyin lan. Şimdi burada kel, köy, kel köy, köy köy, kelin köyü, köyün keli, kelin mavisi, köyün mavisi var. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Kel, köy, mavici. Ama maviciler şey, kırma mavici buradakiler. Mavici yeşil gibi. Şu yeşil yumurtluyor herhalde. Şu mavi yumurtluyor. Bir de şu mavi yumurtluyor. Bir de şu ayağa bak. Ayağı gri olan keller mavi yumurtluyor. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Acaba maviciyle keli mi vurmuşlar? Bir çalışma yapılmış zamanda. Maşallah. Seneye bunlar Allah izin verirse bizim kel köy diye satacak olduğumuz ürünler. Ucuz civciv isteyenlere işte bunların yavrusunu vereceğim. Ne kadar ucuz? Herhalde 50 lira falan olur ya. Civcivi. Bakalım kısmet. O piyasa ziyan falan fistan maliyetler ne olacak biz de bilmiyoruz. Lafı da fazla uzatmayak. Geldik baba. Koşun koşun cüce koşun. Selamun aleyküm ya Allah ya bismillah. Oğlum bu arada kanalı beğenmeyi ve maşallah çekmeyi unutmayın bak. Kızım, kanalı beğenip maşallah çekmeyi unutmayın. Burada lemon cüce koşun. 3+1 takımım var. Yanına 2 tane de şöyle tavuk getirdiydim. Oldu burası 5+1. Bunun yanı sıra şu an yerimiz burada dar olduğu için ispençimiz var. Aynı bunun gibi bir takım 5+1'de ispençimiz var. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım. Hay maşallah. Şimdi buradan çıktık nereye? Abi buranın da vidası şey olmuş. Abi nereye gidiyoruz? Gazlara. Vik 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 vik.
Kazların cinsini bilen var mı? Kimisi Mars kazı diyor, kimisi Çin kazı diyor, kimisi yerlidir abi diyor. Kazların cinsini bilen yoruma bir yazsın. Ben de bu kazların artık ne olduğunu bileyim. Öğrenim artık cinsini. Gel. Allah Allah. Şimdi bizim şurada yine kendimize büyütmüş olduğumuz yarkalarımız var. Kendimize büyüttüğümüz. Onları da bir gösterelim. Normalde bunlar diğer taraftaydı. Diğer alan dar geldiği için artık buraya aldık. Sussex horozumuzdan başlayalım. Bura karışık, paçalı maçalı. Hepsi mevcut burada. Kızım. Akıllı kızım benim. Akıllı kızlarım benim. Aferin size. Aferin size. Gel kızım. Akıllı kızım benim. Canım. Bunları böyle seviyoruz baba. Her gün seviyoruz. Allah be. Bakayım genel sağlıkları da iyi gibi duruyor. Olabilir. Bazen gözü şişebiliyor. Bazen farklı sebeplerde olabiliyor. Öyle durumu fark ettiğimizde canlı hayvandır. Hemen müdahale edin arkadaşlar. Evet, burada 2, 4, 6, 7 tane tavuğumuz var. 2 tavuğumuz da kurk. Bir tanesi deli kurk herhalde. Yatıp kalkıyor, bilmiyorum. Ona da göstereceğim şimdi. <clears throat> Vayandotlarımız tüye girdi. Tüye girdiği için yumurtadan kesildiler arkadaşlar. Şu an tüydeler. Bunlara da ek takviye yapıyoruz. Ek takviyeyi de birazdan gösteririz. Sizlere anlatırız. Ve bunlara yem de vereceğiz. Nazo. Nazo heyecanlı. Nazo diyor ki Kirvem diyor buraya girse de diyor ben diyor onunla bir oynasam diyor Nazo. Nazo gel. Gel Nazo. Gel Nazo. Nazo gel. Gel. Otur. Otur Nazo. Otur. Otur. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin kızıma. Gel Nazo. Gel. Gel buraya. Gel. Gel Nazo gel. Aferin kızıma. Otur. Otur babuş. Otur. Hayır. Otur. Bak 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 bak. Oyun istiyor bak. Abi işte çocuktur ha. Çocuktur, oyun istiyor. Hayır, bırak ayağımı. <clears throat> Şimdi o muhteşem kekliklerimize geldik. Erkeğimiz beyaz. Dişimiz kınalı. Bunu bir de sen öterken gör. Öterken gör. Allah. Çayını kahveni al şuraya otur. Tamam mı? Kulağının pası silinsin. O derece diyorum. Kanka sana. Oh, kapattım. Şimdi burada <clears throat> bizim bıldırcınlarımız var. 3+1 beyazlar dişi. Şu Kıbrıs olan da erkek.
Hay maşallah. Gittik paraya kıydık. Bir de mavici getirdik. Bakalım yumurtluyor dedi. Ben ama popolarına baktım. Sanki pek yumurtlamıyor gibime geldi. Daha açılmamış gibi. 70 günlük denildi. Bakacağız. Bakacağız abiler. 70 günlük mü 50 günlük mü göreceğiz. Yani ben sanmıyorum 70 günlük olduğuna. Çünkü 70 günlük hayvan biraz daha etli butlu olur ve poposu açılmış olur. Sonuçta bıldırcın besliyoruz, görüyoruz. Nasip. Burada da diğer ana buranın kapısı açıkmış ha, iyi kaçmamışlar Cumali. Çocuklar mı açtı acaba? Sonra burası. Ortalama 15 yumurta alıyorum arkadaşlar günlük. Sonra bu yaşı. Şurada hem erkek hem dişi, yani burası cinsiyetleri yeni yeni belli oluyor. Burada bir tanesi yumurtluyor ama hangisi yumurtluyor çözemedim. Daha doğrusu bakmadım. Oo, bunun kafaya ne yapmışlar lan? Dur hele lan. Ana, hayvanı balon etmişler lan. Oğlum hayvanı perişan etmişsiniz lan. Gösteremiyorum, sansürlemem lazım burayı da. Hayvanı mahvetmişler. Bu da dişi miymiş neymiş? Neyse onu bir ayrı şekil şükür yaparız. Burada dişi, üç dişi bir erkek. Abi o erkekler felaket bir şey ya. Bak bu da bir dişi bir erkek, bir dişi bir erkek şeklinde. Onun da erkeğin kafasını yemişler herhalde. Evet, bıldırcın kafeslerimden memnunum. Tekrardan söyleyeyim, her yayında söylüyorum. Bıldırcın kafeslerim iyi. Beni çok rahatlatıyor. Yem, su derdi fazla problem olmuyor. Ya Allah ya Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Üretimhaneye de şöyle bir giriş yaptık reis. Allah'ım utandırmasın. Hemen sinek girmemesi için sinekliğimizi çekelim. Camlarımızı açsak daha iyi. Mesela akşam kapatıyorum, bazen soğuk oluyor. Camlarımızı açsak daha iyi. Sinekliklerimiz olduğu için içeride sineklenme olmayacak. Ve aynı zamanda bu da bir nevi pisliği engellemiş oluyor. Bu konudan da kafamız rahat. Evet, gelelim şimdi. Şurada bizim amcaoğulları var. Taylerimiz işte, Habeşlerimiz. Burada Habeşlerimiz, Taylerimiz. Burada reis. Burada da Brahma ile Koşinlerimiz var. Brahma, Koşin. Onlar da burada. Aşağı tarafta Wyandott'la Wyandott'la ama buranın şeyi mi, fişi mi çıkmış, ne olmuş? Olabilir. Dün temizlik yaptık. Belki fişlerinde aksama olmuştur. Şöyle bir daha bakalım. Ha, yok. Tamam, sıkıntı yok. Burada Wyandott'la koşinler var. Lamba yanmayınca. Şimdi şurada Sussex'lerimiz var. Şimdi birazdan yazacaklar abi götleri tıpalı olmuş. Orası kordon kardeşim. Kordon olduğu için birçoğunda kordonu düşmedi. Kordonu düşmediği için de elleyemedik. Canlı yayında birkaçını elledik. Öyle dediler. Poposu tapalanmış. Çıkardık derken kordonmuş meğer. Kordonu yırttık. Hayvanlar öldü. O yüzden ellemiyorum şu anda. Yani o poponun tıkanması değil, kordonun şey olması, düşmemesinden kaynaklı. Şurada bir selamun aleyküm olmuş herhalde, bakalım. Yani selamun aleyküm olmak üzere gibi. Bir tanesi olmuş herhalde. Aha. Bir tanesi olmuş. Selamun aleyküm olmuş. Diğerleri sağlam, sağlıklı duruyor. Şimdi burada da güvercinleri buraya aldım şimdilik. 1+1. Mecbur kaldık buraya almak için. Bıldırcı, mavici bıldırcınlar gelince mavici bıldırcıları şeye aldım. Oraya koydum. Güvercinleri de buraya koyduk. Bir sıkıntı olacağını sanmıyoruz. Burada Bismillah diyerekten taylerimiz var. 2-3 tane bıldırcınımız var. Bir tane vayandotumuz var. 2-3 tane bir abimizin bırakması var. 4 tane yumurta getirmişti. Onu verdik. Onu koyduk. Onun bırakmaları var. Koşum var. Bu şekilde Allah nasip ederse bu tayları da büyütürsek seneye sizlere güzel tay satışlarımız olacak yavruları. Evet, yeni çıkım burada mavicilerimiz var arkadaşlar. Bakın burası yeni çıkım mavici. Allah'ım esirgesin. Tam tamına burada 50 adet mavici var. Aşağı tarafta da 70 adet mavici var. Şöyle gösterelim. Burası da 70 adet mavici de burada var. Şu anda satıştadır. İsteyen arkadaşlar gelip elleriyle seçebilirler. Yine aynı keza makinamız Cibulka'nın 700'lük makinası. Çıkım da 350'liktir. 700'lük makinanın içine 350-350 olacak şekilde iki parti yüklüyoruz. Dereceleri kalibrasyondan sonra değişebilir. Bizimkisi bu şekil 37.7'ye 58, 37.2'ye 65 şeklindedir. Derecelerimiz bu şekildedir.
Cimokan'ın ana kucakları bu şekildedir. 12 tane ana kucağı ortalama 700-800 civciv kapasitelidir. Yeni çıkım olarak konuşuyorum. Ha, siz zorlarsanız 1000'e kadar da çıkarabilirsiniz. Yemlerimiz civciv büyütme yemi bir haftalık olduğunda bunu veriyoruz. Yani bir haftaya kadar bunu veriyoruz. Bir günlük bir haftalık olana kadar bu. 11 günden 21 güne kadar da ortadaki civciv büyütme yemini veriyoruz. Daha sonra yarka yemine geçip olayı bitiriyoruz. Zaten 5-5,5 aylık oldu bu da. Yarka yeminden artık yumurta yemine geçiyoruz. Bunun da bilgisini verelim. Demiştim ya, tüye girdi hayvanlar. Tüye girdiğinde ne kullanacağız? Vitsol amino, yani amino asit vitamin takviyesi muhakkak yapmalısın tüyden hızlı çıkması için. Arkadaşlar bir de hayvanların yanından horozu çekin. Horozları artık ayırın. Ayırın ki hem horoz kızsın. Artık bu aylardan sonra hayvanlar tüye girer. Pantonik verebilirsiniz. Haftada bir gün pantonik de verebilirsiniz. İçinde A, D, E, K vitamini bulunur. Proflora ise hayvanın bağışıklığını düzenler. Bağışıklığını güçlendirir. Yardımcı olur. Abi hayvanım yumurtadan kesildi. Vitamin S kullanacaksın. Bavimix'in vitamin S'i var. Bu farklı markalarda olabilir. E vitamini muhakkak kullanmalısın. Yine aynı şekilde elimizde aspirin var. Abi aspirini ne için kullanıyorsun? Aspirini böyle civcivler bazen halsiz oluyor ona. Onun için veriyorum. Suyuna karıştırıyorum. Abi bit yaz geldi. Bitlerin çoğalması söz konusu. Fligon. Fligon kullanabilirsin. Abi ben Fligon'dan etki alamadım. Bana daha etkili. Param da var. Kıyarım paraya. Hayvanlarım için her şeyi yaparım diyorsan Exalt alırsın. 5 litreye 5 milim koyarsın. Bir hafta sonra 5 litreye 5 milim daha koyarsın. Sularına verirsin. Hem hayvanlar içer hem bit ortadan kaybolur. Aynı zamanda iç parazit de dökülür. Abi benim hayvanımın gözü şişiyor. Kulağı <laughs> akıyor. Burnu akıyor diyorsan iksir abi. Göz şişmelerine birebir bulunmuş olduğunuz eczanelerden alabilirsiniz. Veya yemciler de satıyor. Bazen getiriyorlar, satıyorlar. Güncel fiyatı 250 lira. Zamanında 200 liraydı. Şu an 250 lira olmuş. Yeni yakın sorduk. Bilginiz olsun. Bulunduğunuz yerde yani fiyatları değişebilir, değişiklik gösterebilir. Adana'da şu an 200'den 250 lira olmuş. Bilginiz olsun. Evet, yine elimizde döl kontrol cihazı. Bunu da yayında çok soruyorsunuz. Abi bu da Cimuka.com sayfasından bakabilirsiniz. Güzel bir cihazdır. Yumurtayı buraya koyun. Şurada düğmesi var. Basıyorsun. Işık yanıyor. Yumurta boş mu dolu mu? Ayıkıyorsun. Gösteriyor sana. Infinite ampul elimizde mevcut. 4 tane falan kaldı. 275 lirada şu anda satışta, piyasada yok. Belli başlı kişilerde var. Onun dışında kimsede yok. Bu da köpek ödül maması. İşte otur, kalk, yat, kalk, koş, dur, bekle gibi etkenleri bununla yapıyoruz. Şöyle gelelim. Daha bitmedi. Lan oğlum adamda da ne hayvan varmış lan. Bak hele lan. Göster göster bitmiyor demeyin. Fazla bir şey yok. Burada bizim kurt tavuğumuz var. Beraber yatırdığımız yumurtaların hepsini kabul etti. Allah ondan razı olsun. 11 tane yumurta koydum. 11'ini kabul etti. Ama diğer kurkumuz biraz sıkıntılı oldu. Şimdi suyu bitmiş onun, su da vereceğiz. Şimdi arkada tavşanlar var. Burası 56. Burayı artık en son bir çamaşır suyuyla her şey gittikten sonra bir yıkarız. Baksana tavşanlara bak. Hayat bunlara güzel. Bak şimdi şurada bizim bir grup tavuğumuz daha var. Onu da buraya yatırdık. O da kabul etmiş gibi yumurtaları. Bir tanesi mi dışarıda? Bir tanesi dışarıda gibi. Onun dışında geri kalanı iyi gibi. Bunun da yemini suyunu şöyle koyacağım. Şuraya koyarım, şuraya koyarım. Yemini suyunu şimdi birazdan katacağız yemlerken. Burada yatsın. Diğeri de aha geldi geldi, aha geldi. Aha geldi geldi. Aha geldi, bak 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 tiplere bak. Bizim bir de burada amcaoğluyla kankisi var. Bunun altından kalan 8 tane Hint kurku sattık. Nizip'e gönderdik. Bunu da kral şey yapacağız işte. Kendimiz büyüteceğiz. Artık altındaki de horoza benziyor. Bakalım güzel bir siyah horoz çıkar. Biliyorsunuz ben siyah hastasıyım. Hint olsun, astrolop olsun, böyle blue, küllü müllü, siyah çok seviyorum. Köpeğin bile mesela siyahını çok severim ben. Kedinin siyahını çok seviyorum. Siyah karşı bir zaafım var. Yani bazı hayvanlarda illa siyah diye diretiyorum. Nazlı sen alınma yani. Senlik bir durum yok Nazlı. Sen de seviyorum. Sonra bana darılıp küsme Nazlı. Tamam mı Nazo? Nazo. Nazo. Nazo.
Nazo, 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 hadi bakalım, az kaldı kızım. Ondan sonra gidip dağlarda, bayırlarda, kırlarda koşacağız seninle. Aferin benim kızıma. Aferin kızıma. Otur Nazo. Nazo otur. Otur Nazo. Otur. Aferin benim kızıma. 5 ver. Selamun aleyküm. 5 ver. Aferin Nazo'ma. 5 ver. Aferin Nazo'ma. Bizde köpek eğitilirken ilk 5 vermeyi öğretiyoruz hayvana. Niye bilmiyorum. Evet, böyle içeriklerin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, Nazlı'ya like atmayı unutmayın.